Evet, bu cümlemizde de okulların neden kapalı olduğu ile ilgili niçin kapalı diye soru soruyor. Ee, soru işareti de böyle bütün soru sorduğumuz cümlelerin sonunda soru işareti kullanıyoruz. Aslında çok çok basit ve sizin bildiğiniz şey. Şimdi geçelim kesme işaretine. Kesme işaretini de yine dikte çalışmalarında çok fazla kullandık çocuklar. Ee, kesme işareti sadece özel isimlere gelen ekleri ayırmak için kullanıyor, kullanılır. Tekrar söylüyorum. Kesme işareti özel isimlere gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Biz özel isimleri daha önceki ders e, videolarımızda öğrendik. Şimdi cümlelerimizi inceleyelim. Ee, babam İstanbul'dan döndü. Şimdi İstanbul kelimesi bir şehir ismi olduğu için özel isimdir. Ve İstanbul kelimesinden sonra gelen dan eki gördüğünüz gibi kesme işaretiyle ayrılmış. Devam edelim. Cümleleri gördükçe daha iyi anlayacaksınız. Ahsen'in canı kiraz çekmiş. Evet, insan isimleri de özel isimdi. Ahsen bir kız ismidir. Ahsen kelimesinden sonra gelen in eki gördüğünüz gibi tepeden kesme işaretiyle ayrılmış. Devam edelim. Baran babasıyla pazara gidiyor. Pazar kelimesi burada bir e, ilçeyi ifade ediyor. Yani özel isimdir. Ve pazar kelimesinden sonra gelen ek A eki kesme işaretiyle ayrılmıştır. Ee, yeni cümlemize bakalım. Karabaş'a kulübeyi kim yaptı? Bakın burada hem soru sordu. Kim yaptı diye soru işareti koydu sonuna. Ayrıca Karabaş kelimesi bir köpeğin ismini ifade ettiği için ve hayvanlara verdiğimiz isimler de özel isim olduğu için Karabaş kelimesinden sonra gelen A eki kesme işaretiyle ayrıldı çocuklar. Şimdi e, noktalama işaretlerimizi şiirlerle aklınızda kalacak şekilde öğrenelim. E, kesme işareti şiirini okuyalım. Bana derler kesme işareti, özel isimlerin kankisi, gelenekleri ayırırım çünkü onları kıskanırım. Devam edelim.